Mor lambalar afilli, jantlar çil çil yanıyor. Gece yolda görenler uzay mekiği sanıyor. Mor lambalar afilli, jantlar çil çil yanıyor. Gece yolda gören
Sen aşkı ömrünce tanımadınsa, sevmek ne demektir bilemezsin sen. Bir resme bakıp da
Gelene bakın.
Bereket dedik çıktık yola, servetle verdik mola, haşmetle devam yola, Erkuntçulara selam ola.
Masey sana kurban olsun, Renault senin tozun olsun. Masey sana.
Bizim cesaretimizin zekatı hepinizi cesur yapar.
You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine.
Ölüdür gönül, hasta olan var. Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz perişan halimi.
Dargınım bu şehrin psikopatlarına. Beni bir tenhada tek düşürüp de yiyemediler.
Kafam iyi, kapılarını çal. Dün geceden kalmışım sabaha kadar. Dar yerim inan seni yaradan Allah.
İki, üç, dört. Ay sexy lady.
Yürek olmuş yangın yeri, hayat olmuş pazar yeri. Kimi sırf eli üşüdü diye yaktı birilerini, kimi üç kuruşa sattı lan dost bildiğini. Peki size bırakacağın eli tutma demediler mi kardeş? Sevdiğin
Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü.
En büyük yanlış birisini kendinden küçük görmektir. Biz kimseyi kendimizden küçük görmedik. Kimse kendini bizden büyük görmesin kardeş.
Seni. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa.
Slow down, grab the wall, wiggle like you tryna make your fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
Black money, let them say amen. I'm just tryna make it clear, boy, right bands. I'm a great man. Whoa, say friend. I play out late night, D J A-man, room full of poppers. Tell 'em give me chopper.
Adam arabanın arkasına yazmış. Hem de Volkswagen Transporter'ın. Miras değil alın teri diye. E seninki miras değil alın teri. Biz çaldık amına koyam. Telimiden kazandık.